Kapattın.
Hı.
Neyse hadi. Neyse.
Video başladı değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, FNAF 1 oynuyoruz. Şimdi ben sıfırlasam mı? Ali Kerem, sence sıfırlayayım mı?
Hayır hayır.
Niye?
Tüm emeğin gider.
Evet arkadaşlar,
Dur, biraz daha heyecanlı olsun diye bunu kapa bence. Şu sonsuz şeyi kapa.
Arkadaşlar böyle yapıyoruz.
Şunu da kapa, bunu kapama bak. Radarı kapama.
Ali Kerem, niye bunlar var?
Onlar süs.
Ha tamam. Onları bir şey şöyle.
Ama kapama bence.
Niye?
Güzel. Lan niye restore ediyorsun?
O ne?
Hadi hadi. Başla.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
O videonun birinci dakikasında başladım oyuna. Bak, bir şey hareket etmedi. Kaçıncı geceden başladım?
Oo. Bonnie hareket etmiş ama merak etmeyin.
Wow, what the?
Geldiklerinde böyle kapatacağım. Niye? Niye azalıyor?
Çünkü kapattık ya onu.
Aa. Arkadaşlar, şu anda gerçek FNAF oynuyorum.
Yani bu hileli değil.
Hileli olmuyor.
Ha, bu benim kendi karakterim.
Çünkü ben hileliden kaldırdım. Bakıyorum. Chica burada. Oo, Bonnie burada.
Dur. Dur dur dur. Ses gelmeyecek sonra.
Evet arkadaşlar, biraz daha ses geliyordur. Şimdi
Sesini biraz aç.
Oo, Bonnie yakınlarda arkadaşlar. Şuna basmayacağım hiç. Freddy'nin burnuna.
Bu arada arkadaşlar, beni belki tanıyabilirsiniz.
Oo, Bonnie geldi.
Beni belki tanıyabilirsiniz.
Burada değil.
YouCube. Tanırsınız belki bu isim bir yerden.
Heh, gitti. Chica burada. Şimdi kaçırayım hemen. Ya nasıl kaçmadı? Allah.
Oo, bu kıyafet yakışabilir. Bence yakışır mı?
Arkadaşlar, nasıl jumpscare yedim?
Kimden?
Chica'dan.
Çıka çıka çıka.
Arkadaşlar, isterseniz bir Freddy'nin FNAF 1'de şu ding ding aa
Phone Guy.
Phone Guy ölüş. Fred. Değil.
Bu arada biliyor muydunuz?
Evet arkadaşlar, bir şunu açayım.
Aç bunları ya.
Ya da bunları
Yok oğlum, sonra da Freddy'den bir jumpscare.
Ya Freddy'den arkadaşlar, merak edenler için Freddy'den jumpscare yiyeceğim.
O zaman tüm kapılar kapalı, kamera açık bekle.
Sizin için yapıyorum bunları.
Bak, o iş öyle olmaz. Bu geceden çık.
Niye?
Çık bu geceden.
Nasıl çıkıyoruz?
20 20 20 20 yap. Tüm kapıları kapalı tut. Sonra falan filo filo filo.
20 20 yapacağım ama sadece Freddy'yi yapacağım.
Yok oğlum, hepsini yap ki elektriğin daha hızlı bitsin.
Arkadaşlar hepsini yap.
Custom Night'te
Şöyle
elektriğin bitiyor mu?
Şimdi
Öyle olmaz.
Dur. Şikayı da yapalım.
Tüm kapılar kapalı.
Tamam. 7. geceden arkadaşlar.
Tüm kapıları kapattın mı?
Ay.
Işıkları aç böyle.
Niye bitmiyor enerjim?
Açık unuttum da ondan.
Neyi?
Elektrik. Neyse, bu geceyi bir atlat ya.
Nasıl? Arkadaşlar bir bekleyin. Bir bekleyin. Mis. Evet, çıktığıma bakmayın, yanlış bir şey yaptım. Şimdi ay.
Unlocks.
Nereye
Back var, back.
Bak.
Kapa şimdi bunları. Radar haritayı kapama bir tek. Çünkü o işe yarıyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi gecemize başlıyoruz. 5. gecemi? Hayır. Her şeyi fullüyorum.
Vallahi Şafak, ben videolarda sesimi kullanmıyorum.
Niye öyle Kerem?
Çünkü yani sesimi kullanmaktansa müzik açıyorum daha iyi.
Değişik.
Benim sistemim böyle birazcık değişik bir şey.
O arkadaşlar.
Kapı oralı.
Hemen her şeyi açıyorum. Ve başlıyorum.
Ama öyle telifli müzikler de kullanmıyorum. Bak şunun gibi. Telifsiz kullanıyorum ki YouTube telif melif atmasın. Bak şunun gibi. Nerede o? Eşref rüyana da illegal hayatına da.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Freddy sapık erkek ama kızlar tuvaletine girmiş. Görüyorsunuz değil mi bunu? Değil mi arkadaşlar? Freddy girmiş kızlar tuvaletine. Aa, Chica da geldi. Kesin konuşuyorlar arkadaşlar.
Lan Chica oraya nasıl ışınlandı?
Arkadaşlar
Lan Chica ne ara gitti?
Şimdi bak. Oo, Chica da dibime gelmiş.
Öyle mi?
Açmam kapıyı ben. Oo, Freddy tam yanıma gelmiş. Enerjim bitsin de onun başka bir jumpscare'ini yiyeyim. Arkadaşlar, keşke çok şanslı bir çocuk olsaydım. Niye söyleyeyim mi?
Hı.
Aşırı nadiren kamerayı açıp kapatınca Golden Freddy geliyor. Aşırı nadiren.
Hı.
Şimdi bakıyorum, bakıyorum. Arkadaşlar. Aa, ne oldu arkadaşlar? Işıkları tekrar açıyorum.
Nasıl? Hı. Minecraft'ın çökmesinden de bakıyorum ya. Bıktım ya.
Arkadaşlar,
Bıktım.
Ben her gün atabildiğim kadar video atacağım.
Yani ben günde
Bu ilk videom.
Arkadaşlar bu arada Ali Cube'la ilgili, yani benle ilgili bilgiler, ay Ali Cube demişim, YouTube'la ilgili bilgiler vereceğim. Mesela günde 1 ila 2 video gelecek.
Arkadaşlar ben de öyle atabildiğim kadar video atacağım. Evet arkadaşlar, gördünüz değil mi? Chica buradaydı daha demin.
Sonunda
Yalnız şurada Bonnie'nin bir şey oluyor ya. Bonnie sanmayın onu. Bonnie'nin bilmeyenler için söylüyorum. Yalnız sakın sakın 4 yaşında kardeşiniz, 5 yaşında kardeşiniz varsa sakın izlemesinler. Yani bunu yani tehdit olarak görebilirler. O yüzden
Sesini biraz kısayım ben.
O 8 şarjım kaldı.
Ve bir şey olmaz.
Her şeyi şimdi Freddy benim ağlatacak. Ne olduğunu biliyorsunuzdur. Gel Freddy'cik. 0 oldu enerjim. Aha, mavi ekran. Hayır Freddy, bana jumpscare atamazsın. Bana atamazsın.
Hayır geldi. Ya ben jumpscare yemek o.
200 yap.
Arkadaşlar ne oldu? Kapat kapat. Gördünüz mü arkadaşlar?